Evet, tabii Ankara'da değil sadece Taşkent'te de özel bir resepsiyon vardı. yirmi sekiz Mayıs Azerbaycan Bağımsızlık Günü Özbekistan'da da kutlandı.
Azerbaycan bağımsızlığının yüz dördüncü yılını kutluyor. yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on sekizde Azerbaycan halkı bağımsız bir cumhuriyet kurduğunu ilan etti. Azerbaycan Taşkent Büyükelçiliği Taşkent'te resepsiyon düzenledi. Etkinlik öncesi Azerbaycan ve Özbekistan milli marşları çalındı. Resepsiyonda Azerbaycan Taşkent Büyükelçisi Hüseyin Guliyev konuşma yaptı. Azerbaycan'ın tarihi ve bağımsızlığa kavuştuğu bu önemli günün anlamını dile getirdi. Kutlamaya Özbekistan Başbakan Yardımcısı Aziz Abduhakimov ve çok sayıda bakan katıldı. Çeşitli ülkelerin diplomatları da Azerbaycan'ın bu mutlu gününü birlikte kutladı.